Stop. Collaborate and listen. Ice is back with my brand new invention. Something grabs a hold of me tightly, flow like a harpoon daily and
Herkese selamlar dostlarım. Videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız dostlar? Ne var ne yok? Umarım keyfiniz yerindedir, haliniz hatırınız iyidir. Video atmayalı uzun bir süre olmuştu. Kanalımın abone sayısı gitgide artmış. Abone olan herkese teşekkür ederim videomun konusuna geçmeden önce. Videomun konusuna gelecek olursak da başlıktan da görmüş olduğunuz gibi E T S ikide nasıl araba modu yaparız, bir kırk dokuz en son sürüm şu an bir kırk dokuz. bir kırk dokuzuncu sürümde nasıl araba modu, otobüs modu yaparız onu göstereceğim. Mod nasıl kuruluyor, nasıl yapılıyor hepsini başından sonuna kadar göstereceğim. Videonun hiçbir yerini atlamadan eksiksiz bir şekilde izlerseniz siz de moda sahip olacaksınız. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Sonuçta bu videoda sizler için bir emek harcadım. E, beğenmezseniz de canınız sağ olsun. Şimdi dostlar herhangi bir tane tarayıcıya giriyorsunuz. Tabii ki klasik benim Google Chrome. Buraya E T S iki Modland sitemiz bu, Modland bir kırk dokuz, çünkü en son sürüm şu anda bir kırk dokuz dostlar. Cars Mod yazıyoruz. Cars Mod. Cars Mod yazdıktan sonra hemen bakın burada Modland E T S iki bir kırk dokuz Cars and Bus. Hemen buna bastık dostlar. Burada bir bot olup olmadığımızı doğruluyor. Ve mod siteyi, mod sitemize geliyoruz dostlar. Böyle bir site Modland diye. Burada bütün modları bulabilirsiniz. Şimdi burada biz hangi modu indireceğimize bakacağız. Dostlar ben bu videoda araba modu indireceğim. Siz isterseniz otobüs modu da indirebilirsiniz buradan bakarak. Ben size onu da göstereceğim. Şimdi buradan e, solda hemen görüyorsunuz. E T S iki bir kırk dokuz arabalar ve otobüsler. Buna bastık dostlar. Buna bastıktan sonra bir kırk dokuz için olan işte gün, yani en yeni çıkanlar var en üstte tabii ki dostlar. Tabii aşağıdan sonraki sonraki diyerek diğer araba modlarına da bakabilirsiniz ya da sağ üstten istediğiniz bir şey varsa onu da arayabilirsiniz. Buradan bakacaksınız dostlar istediğiniz bir mod var mı? Dostlar ben bu Ford Crown Victoria modunu indireceğim. Bu, bu arabayı seven bir adamım. Siz tabii diğer modları da indirebilirsiniz. Ben şöyle göstereyim indireceğim modu. Şöyle gördüğünüz gibi araba bu. Burada tabii modun fotoğraflarını da görebilirsiniz. Öyle California plakalı tam klas bir araba benim için. Ben bu modu indireceğim. Şimdi indirme ve kurulum aşamasını göstereyim dostlar. Tabii siz isterseniz otobüs modu da indirebilirsiniz. İşte buradan atıyorum. Ee, Mercedes Travel modları falan var. Onları sağ üstten aratabilirsiniz. İstediğiniz bir mod varsa veya buradan sonraki diyerek bütün modları gezebilirsiniz. Atıyorum onun altında mesela Volkswagen Bora var. Onun altında Mercedes-Benz V yüz altmış yedi var. İşte B M W X altı var. Tabii siz bunları istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Buna tıkladıktan sonra dostlar bakın aşağı doğru iniyorsunuz.
Burada tabii modun bilgileri var. Zaten modlar çok az dostlar yani. Bu benim indireceğim araba modu mesela otuz iki megabayt. Hiçbir şey. Anında inen bir olay. Buna bastınız dostlar. Sizi böyle bir siteye atıyor. Tekrardan aşağı iniyorsunuz. Şu reklamları isterseniz kapatabilirsiniz. Bakın reklamlarda download falan yazabilir. Onlara bakmayın dostlar. Sadece benim göstereceğim yerden indirin. Bakın en altta şöyle indir Ford Crown Victoria diye bir şey var. Siz hangi arabayı indiriyorsanız, hangi otobüsü indiriyorsanız o yazar büyük ihtimal. Mesela bu mod daha zaten bir gün önce çıkmış. Tabii siz bu videoyu izlediğinizde zaman geçmiş de olabilir. Buna bastık dostlar. Bizi böyle bir siteye attı. Bu site yukarıdan tamamen yüklendikten sonra altta bağlantı oluştur diyorsunuz. Ve bunun oluşmasını bekliyorsunuz. Ve sizi indirme linki diye bir şey atacak. Buna tekrar basıyorsunuz ve sitenin tekrardan yüklenmesini bekliyorsunuz. Ardından indirmek dedikten sonra zaten sağ üstten inmeye başlıyor dostlar. Ben tabi videoyu çekmeden önce tekrar bir test amaçlı denemiştim. Sizlere yanlış bir bilgi vermemek için. <clears throat> Bu arabanın inmesini bekliyorum. on saniye. Siz de bu sırada kanala abone olmayı unutmayın dostlar. Zaten indi sayılır. İndikten sonra dostlar şimdi bunu E T S mod klasörünün içine falan atacağız. Sizin de modunuz indikten sonra tabi Google Chrome'dan bir çıkalım hemen. Gelelim ikinci adıma. Şimdi dostlar yapacağımız işlem mod klasörüne bu indirdiğimiz dosyayı atmak. Bu bilgisayara geldiniz. Daha demin indirdiğiniz en üstte çıkar zaten. İndirilenlere geldikten sonra işte benim indirdiğim mod bu. Ford Crown Victoria modu iki bin on iki model. Çok güzel, benim beğendiğim bir araba, <laughs> klasiklerden. Bunu masa üstüne attınız. Masa üstünden ardından bunu açtıktan sonra bunu dışarıya attınız dostlar. İçindeki dosyayı. Çünkü bu zip dosyası biliyorsunuz. Artık bununla bir işimiz kalmadı. Şu beyaz dosyayı E T S iki mod klasörünün içine atacağız şimdi. Bu bilgisayara tekrar geldiniz dostlar. Soldan belgeler kısmında buldunuz. Ve buradan E T S iki bulduktan sonra üstten ikincide hemen mod klasörü var. Buna bastıktan sonra dostlar yapmanız gereken Ford Crown Victoria siz indirdiğiniz modu bu yere taşımak dostlar. Ve sonrasında da oyunun içinde kuracağız. Bu dosyayı attıktan sonra dostlar yapmamız gereken işlem E T S ikiye girip oyunun klasörünü kurmak. Daha çok böyle mod videosu vesaire istiyorsanız kanalımdaki videolara göz atabilirsiniz.
F P S arttırma videoları vesaire de var. Kanalıma bir göz atmanızı tavsiye ederim dostlar. Şimdi oynayacağımız hesaptayız dostlar. Şu üstten hangi hesapta oynayacağımızı seçin. Ona kuracağız modu dostlar. Burada altta gördüğünüz gibi hemen D L C gezginiyle seçeneklerin arasında mod yöneticisi var. Buna tıkladınız. Dostlar buna tıkladınız ve sol en üstte her zaman en son indirdiğiniz mod görünür. İşte en son indirdiğim mod Ford Crown Victoria iki bin on iki model modu. Hemen bunu seçiyorum. Bakın şurada sağa gösteren bir ok var. Buna basıyorum dostlar. Bu sağa gittikten sonra alttan değişiklikleri onayla diyorum. Ve ardından tek yapmam gereken dostlar bu arabayı satın almak. Onu da mod bayiliğinden alacağız. Dostlar şimdi yapmamız gereken sadece arabayı satın almak. Çekici galerine geleceksiniz. Burada bakın sağ altta mod bayiliğine erişin diye bir yer var. Buna bastıktan sonra dostlar indirdiğimiz zaten modlar görünür. Burada Ford Crown Victoria iki bin on iki. Tabii ki satın almadan önce ben bir işte ne modifiye yapılıyor, boyası mı oluyor vesaire onları bir halledeceğim. Ondan sonra videoya kaldığım yerden devam edeceğim dostlar. Modifiye işlemim bitti dostlar. Şöyle sizlere de göstereyim. Arabayı Northern Blues diye bir şey vardı. Buz mavisi tarzı bir şey. Kuzey mavisi adında. Öyle bir renk yaptım. Jantlarını falan modifiye ettim. Plaka California. İçinde za-, yani zaten o kadar bir modifiye seçeneği yoktu benim seç-, yani yüklediğim modda, kurduğum modda. İçinde şöyle sizlere göstereyim. İçi çok güzel bence. Şimdi ise arabayı sadece satın alalım ve sürelim. Arabamızı da satın aldık dostlar. Şu an yapmamız gereken sadece bir test sürüşü. Şöyle arabayı size bir de oyunun içinde göstereyim. Çok şık ve klas duruyor dostlar. Araba acayip hızlı dostlar. Araba fişek gibi. Gaza bastım uçuyor. Benim çok sevdiğim bir araba modeli zaten bu. Ford işte Crown Victoria modeli. Böyle American Police Department arabası bir model yani. Çok şık duruyor. Çok hızlı da bir araba. Modifiyesi de güzel. O kadar modifiye seçeneği olmasa bile benim çok hoşuma gitti araba. Umarım siz de videomu beğenmişsinizdir. Sizlere güzel bir video çıkarmayı başarmışımdır. Yorumlarda hangi, yapamadığınız bir kısım olursa, sormak istediğiniz bir kısım olursa bana danışabilirsiniz. Yani ya veya videoyu beğenip beğenmediğinizi de yorumlarda belirtebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve videomu da beğenmeyi unutmayın. Sizler için emek sarf ettim bu videoda. E, beğenmem diyorsanız da tekrardan söylüyorum. Canınız sağ olsun.
Sizce bir sonraki videonun konusu ne olsun? Yorumlarda belirtin dostlar. Bir de dostlar kanalıma bir göz atmanızı öneririm. Kanalımda E T S ile ilgili videolar bulabilirsiniz. Mod yapımlarıyla vesaire ilgili. Ha, onlar eski sürümlerle ilgili de olabilir. Yenileri de gelecek dostlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.